Açık dünya oyunları bugün piyasadaki en popüler oyunlardan bazıları. Oyuncular sanal bir dünyayı kendi hızlarında keşfedebiliyorlar ve uygun gördükleri şekilde görevler üstlenebiliyorlar. Ama şimdiye kadar yaratılmış ilk açık dünya oyunu neydi? Ve bu popüler video oyunu türüne hangi geliştiriciler öncülük etti? Bu videoda açık dünya oyunlarının tarihine bir göz atacağız ve her şeyi hangi oyunların başlattığını öğreneceğiz. Hey, gelecekten aradılar. Kanallarını geri istiyorlar. Açık dünyayı tanımlayacak olursak, bir açık dünya oyunu tipik olarak oyuncuların sanal bir dünyayı kendi hızlarında keşfetmekte özgür oldukları bir oyun olarak tanımlanır. Açık dünya oyunları genellikle oyunculara oyunu nasıl oynamak istediklerini ve hangi görevleri üstlenmek istediklerini seçme özgürlüğü verir. Şimdiye kadar yaratılmış ilk açık dünya oyunu Adventure, Atari tarafından 1979 yılında geliştirilmiştir. Adventure oyuncuların hayali bir dünyayı keşfetmelerine izin veren metin tabanlı bir oyundu. Günümüzün açık dünya oyunlarıyla aynı seviyede grafikler ve oynanışa sahip olmasa da türünün temelini attı. Onun dışında 1986'da piyasaya sürülen Legend of Zelda keşfedilebilecek çok sayıda sırrı olan geniş bir dünyaya sahipti. Bu oyun gelecekteki açık dünya oyunları için standartı belirledi ve hala şimdiye kadar yapılmış en iyi video oyunlarından biri olarak kabul ediliyor. 3D olarak piyasaya sürülmese de GTA 1 ve GTA 2 90'lı yıllarda açık dünya oyunlarına öncülük eden birkaç oyundan biriydi. Öyleyse 21. yüzyıla atlayalım ve açık dünya video oyunlarının daha yakın tarihini görelim. Blizzard daha önce RTS oyunlarıyla tanınırken en büyük hitlerinden biri çevrim içi RPG'ydi. World of Warcraft 2004'ten bu yana devasa bir dünya boyutu zamanını göz önünde bulundurarak fantastik görsel kaliteyle birleştirdi. Oyun bugünlerde aylık 12 milyon aboneye sahip olmasa da bugün hala oynanıyor. Bu başlık bir açık dünya MMORPG'sinin sunması gereken yeni standartları belirledi. Assassin's Creed serisi 2007 yılında başladı ve son yıllarda en popüler video oyunu serilerinden biri haline geldi. Seri geniş açık dünyaları ve tarihi ortamlarıyla tanınıyor. 2000'li yıllara geldiğimizde Deus Ex bazıları tarafından şimdiye kadar yapılmış en iyi video oyunlarından biri olarak kabul ediliyor. Bu oyun keşfetmek için geniş bir açık dünyaya sahip ve oyunculara görevleri nasıl tamamlamak istedikleri konusunda çok fazla özgürlük veriyor. Elder Scrolls serisi 1994 yılında başladı ama Elder Scrolls Skyrim 2011 yılında küresel bir fenomen haline geldi. Bu oyunun açık dünya RPG'leri için yeni bir standart belirlendiği söyleniyor ve hala dünya çapında milyonlarca insan tarafından oynanıyor. Bunca yıl geçmesine rağmen oyun hala geniş çapta popüler ve yeni sürümler çıkıyor. 1980'lerden beri açık dünya oyunları giderek daha da popüler hale geliyor. Son yıllardaki en popüler oyunlarından bazıları GTA, Skyrim, Assassin's Creed, Cyberpunk, Far Cry gibi video oyun serileri. Diğerleri arasında bu oyunlar açık dünya formülünü alıp yeni zirvelere taşıyarak oyunculara sanal bir dünyayı keşfetme ve deneyimleme özgürlüğü verdi. Ve evet, burada birçok oyundan bahsetmesem de elimden geldiği kadarıyla bahsetmeye çalıştım. Bir videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.